Ocak ayında da biz şunu görmeye başladık. En düşük emekli aylığı şu anda 7.500 liraya tamamlanan aylık büyük ihtimalle 10.000 liraya çıkartılacak. Diğer emeklilere %40 oranında zam yapılacak. Yani bir kişinin aylığı şu anda kök aylığı 6.000 liraysa %40'ı alacak. %40 sonrasında 8.400 lira olacak. 8.400 lirası 10.000 liranın altındaysa 10.000 liraya tamamlanacak şeklinde bir artış söz konusu olacak. Ve bunun sonucunda Ocak ayında bakın göreceksiniz bütün televizyon kanalları herkes şunu konuşacak. Ocak ayında Türkiye'de asgari ücretli çalışan sayısı artacak. Ocak ayında en düşük emekli aylığını alanların sayısı da artacak. Yani Ocak ayında biraz daha tweetimde de paylaşmıştım. En dipte birleşme biraz daha fazlalaşacak, biraz daha hissedilecek. Yani sistem böyle devam ederse Türkiye'de birkaç yıla kalmaz çalışanların %80'i asgari ücretli olur. Emeklilerin %80'i en düşük aylık olan bağlanacak. İşte devletin belirlediği aylık kaç lira olursa bunu alacaklar. Bu rakamı alacaklar. Öyleyse hükümet şu anda sürekli şunu söylüyor. Diyor ki biz ülkede refah yükselttik, enflasyonu ezdirmedik, enflasyonu ezdirmedik, refah yükselttik denilen bir ülkede asgari ücretli en alt ücretli sayısı artıyor. En alt devletin belirlediği, devletin uygun gördüğü en alt bir emekli aylığıyla çalışanların sayısı artıyor. Bir ülkede refah artıyorsa gerçek anlamda çalışanlar içerisinde asgari ücretli sayısının azalması lazım. Asgari ücretin üstündeki rakamlarla çalışan kişilerin sayısı artması gerekir ki o ülkede biz evet refah yükselmiş diyebiliriz. Bir de şu anda Türkiye'de işsizlik çok had safhada, çok yüksek bir işsizlik var ama insanlar çalışmak istemiyor. Çünkü çalışmak istememesinin bir nedeni de şu: sabah kalkacak, akşama kadar çalışacak, evine gelecek, işe giderken yol masrafı, gelirken yol masrafı, iş yerinde işte yemek masrafı, bunları harcadıktan sonra bir ay çalışmanın sonucunda eline geçen para giderlerine dahi yetmeyecek. Bu benim çalışsam da çalışmasam da hayatımda bir şey değişmiyor. En iyisi çalışmayayım diyor. Ya da kayıtlı bir işte çalışmayayım diyor. Düzenli bir işte çalışmayayım diyor. Saatlik birkaç işe gideyim, zaten ben bu rakamı çıkartırım diyor. Bu nedenle de biz alttan artık kalifiye, işi bilen çırak, işte stajyer, çırak, usta, kalfa, kalfa, usta şeklinde yetiştiremiyoruz alttan. Şu anda birçok sektörde de personel bulunamıyor. Bunun nedeni de işte düşük ücretler, emekli olduğunda alacağı düşük emekli aylığı, emeklilik hayalinin olmaması. Emeklilik yaşı şu anda Türkiye'de 65 yaştır bu arada. 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlarda. Bunların hepsi de maalesef bunu getiriyor. Hükümet de şunu söylüyor, diyor ki elimizdeki imkanlarla biz en iyisini vermeye çalışıyoruz.
Bu evet doğru olabilir. Elindeki imkanlarla en iyisini vermeye çalışabilir. Ama elinizdeki imkanları tam olarak tam kapasite şeklinde kullanabiliyor musunuz? Kullanamıyorsunuz. Çünkü Türkiye'de sığınmacıların %90'ı, %90'ın üstü kayıt dışı çalışıyor. Devletin kasasına bir para giriyor mu?
Maalesef.
Girmiyor. Sağlık harcamalarından yararlanıyorlar mı? Yararlanıyorlar. Devletin kasasına para girmeden devlet emeklisine nasıl aylıklarını yükseltecek, nasıl para verecek? Bir de mesela emekliler. Türkiye'de en az 8 milyon emekli çalışıyor ama kayıt içinde çalışan emekli sayısı 1 milyon 800 bin. Niye kayıt içinde çalışsın ki? Bakın 5 bin lira ikramiye verildi. Kayıt içinde çalışan, kurallara uyan kişiler bu 5 bin lirayı alamadı. Kayıt dışı çalışanlar 5 bin lirayı aldı. Türkiye'deki sistem kayıt dışılığı özendiren bir sistem. Siz kayıt dışının önüne geçemezseniz çok kişi çalışma hayatının içinde olur ama devletin kasasına para girmez. Devleti yöneten kişiler de eline kağıt kalem aldığında hesap yaptıkları zaman ya biz ne yapacağız, nasıl bu paraları ödeyeceğiz diye düşünür. Bu parayı ödemek için öncelikle sizin alternatif planlarınız kayıt dışılığı ortadan kaldıracak özendirici bir sisteme ihtiyacın olduğunu bileceksiniz. Sadece maddi müeyyidelerle, cezalarla bu işin üstesinden gelinemez. Özendirici bir sistemle bu işin içine kayıt dışı çalışanların da kayıt dışı olması için onları da özendirerek bir sistem kurmanız gerekiyor ki bu işin üstesinden gelin. Aksi halde Türkiye'de kayıt dışılık, üzülerek söylüyorum, artmaya devam eder. Emekli aylıkları düştükçe, emeklilikten insanlar umudunu kestikçe sigortalı çalışmayı terk ederler, düzenli çalışmayı terk ederler. İşte sabah gideyim, akşam geleyim, düzenli bir işim olsundan düzensiz işleri tercih ederler, günübirlik işleri tercih ederler. Öyle ya da böyle. Asgari ücret ne kadar? 11.402. Ya ben 3 tane 4 tane işe gidiyorum. Onun sonucunda da 11.000 lira alıyorum, 10.000 lira alıyorum. Bir ay boyunca ne diye sabah erkenden kalkayım, akşama kadar çalışayım ki mantığı yerleşir. Bu durumda da iş disiplini yine tam anlamıyla üretemeyiz. Bizim üretmemiz lazım ki ürettiklerimizi de yurt dışına satıp dövizi ülkemize getirmemiz lazım ki ekonominin de çarklarının dönmesi için. Ama ekonominin çarklarının dönmemesi için bu kayıt dışı sistemin ortadan kalkması gerekirken kalkmaması için ne yapılması gerekiyorsa sanki Türkiye'de o yapılıyor şu anda.
Çok haklısınız ve zaten bunu bakan da söyledi hatırlarsanız. Ne dedi? Eğer dedi göçmenler, sığınmacılar olmasa dedi Türkiye'de dedi ekonomi batar dedi. Maşallah işverenler bu kayıt dışı ekonomik modelden gayet memnun gözüküyor. Anlaşılan durum bu ve her şeye zam gelmeye devam ediyor. Bakalım yani aralığın sonunda anlayacağız. Siz %50 civarında, yani en fazla 10.000 TL emekli maaşı, en düşük emekli maaşı gibi bir şey bekliyorsunuz. Asgari ücreti de artık bekleyip göreceğiz.
Asgari ücret 17.000 lira civarında olur ama asgari ücretle en düşük emekli aylığı arasındaki fark Özlem Hanım çok artacak. Yani makas çok fazlalaşacak. Bu nedenle de en düşük emekli aylığı 10.000 lira iken asgari ücretin 17.000 lira olması bence kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunları şöyle anlatıyoruz. Anlatmamızın nedeni insanlar bunları bilsinler, talep etsinler, sosyal medyayı kullansınlar. Şimdi yerel seçim, siyasetçiler sahalara çıkacak. O kişileri bu sistemleri dile getirsinler.